Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Şöyle sabah sabah kalktım. Aslında bugün biraz yatak keyfi yaptım. Şöyle sesim, ses tonumdan da anlaşılacağı gibi gözlerim, ağzım, yüzüm şiş durumda. Ee, sabah kalktım, Gülay artık yeter dedim. Ya üzerime ölü toprağım serpildi, tövbe yarabbi desem. Ee, arkadaşlar, e, herkes kendi derdini bilir tabii ki. Rabbim çekemeyeceğimiz dert vermesin. Ee, birazcık bunalıma girmiş durumdaydım. E, tükenmişlik sendromu böyle olursa gerek herhalde. E, biraz kendime tatil yaptım. Ara ara sizlere de video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ne olursunuz kusuruma bakmayın. Yorumlara bu aralar dönemedim. İnşallah döneceğim. E, ya Allah Bismillah dedim. Bugün yataktan kalktım. Dedim ki artık yeter Gülay. Kalk ve sevgili takipçilerine şöyle güzel bir video çek istedim. Bugün hava yağışlı. Tam da böyle yatak havası aslında. E, kızımı okula gönderdim. Ondan sonra da biraz daha yatak keyfi yaptım. Bu arada annem de hastanede. Buradan geçmiş olsun diyorum ona. Canım anneciğim. Ee, enfeksiyon var arkadaşlar. Annem de e, yüksek derece enfeksiyon olunca e, doktor serum takalım hastanede demiş. İnşallah daha iyi olacak serumlardan sonra. Sabah da epey ondan konuştum aslında yatak için, yatağın içerisinde. E, neyse çıktım dışarıya, şöyle dedim ki güzel bir video çekeyim ya, artık şu güzellikleri gör artık Gülay dedim kendi kendime. Kendimle konuşar oldum artık. E, derken şöyle achimeneslerim açmış arkadaşlar. Şöyle arkamdaki o şeye şöyle şu begonyam çok kurumak üzereydi geldiğimde, Afyon'dan geldiğimde. Gördüğünüz gibi suladım, kendine geldi. İşte bakarsanız bağ, bakmazsanız daha dediği gibi harika güzel begonya, begonvilim. Begonya dedim herhalde az önce. Begonvilim inşallah yine açacak. Böyle ablaları sizlere sarı sarı çiçeklerini verecek. Evet, e, sardunyalarımın budamasını yaptım. E, saksılar, bizde saksı boş kalmaz. Balkonu şeye döndürdüm. E, sanki sebze bahçesine, çiçek bahçesi hepsi bir karıştı. E, soğan diktim arkadaşlar boşalan saksılarıma. Derken şu güzelliklere bakar mısınız? Hemen size onu bir onları göstereyim. Evet, achimeneslerim. Bunları ben sonradan diktim. Rizonlarından satışta yapmıştım arkadaşlar. Bayağı bir satış yaptım derken elimde kalan rizonları sonradan ektim. Ee, bunlar burada daha güzel oldular. Ee, böyle aşağıya koydum. Balkonun alt kısmına koymuştum. Yazı orada geçirdiler. Üzerine fazla güneş gelmedi. Ee, o yüzden bu achimenesler, diğer ismiyle kağıt çiçeği, bu prensesler rizonlu mevsimlik bir çiçek arkadaşlar. Yaprağından, çeliğinden ve rizonundan e, üretilebilen, üreyen bir çiçek. Mesela şöyle göstereyim size. Şurada kurumuş çeliği var değil mi? Bu çelikten dip kısmında mutlaka rizonu vardır. Bundan vazgeçmeyin. Üretmek isterseniz de mesela şuradan bir yaprak kırıp bunlardan mesela şöyle Böyle kırıp bunlardan direkt de dikebilirsiniz. Az önce dedim ya, sebze bahçesine çevirdim bahçeyi şeyi diye balkonu. Böyle soğan diktim arkadaşlar boşalan saksılarıma derken aklıma frezyalar geldi. Frezyalar ekilecek, şakayıklar ekilecek inşallah bu bahar. Ee, sardunyalarım çok kötü oldu. Kalonşolarım desen zaten kalmadı arkadaşlar. Diğer balkondan, yani önceki balkonun önceki halinden eser kalmadı maalesef ki. Sadece buradaki kalonşom var. Ee, bir de küçük bir kalonşom var. Kalonşo bahçesiydi, kalonşo cennetiydi burası. Balkon derken sardunyaya döndük. Ee, onlar kuruduktan sonra altı yıllık kalonşolarımdı. Ee, sardunyaya döndüm. Sardunya da maalesef ki sıcağa ne kadar dayanıklı olsa da e, ben olmadığından yazın sıcaklardan tabii onlar da etkilenmiş. Çünkü yaz aylarında günlük sulamak gerekiyor. Sağ olsun komşum suladı baktı ama e, günlük herkes benim gibi e, evde olup da günlük sulaması gerekiyor arkadaşlar. Kadının işi gücü yok. Benim çiçeklerim mi beklesin? Ne yapsın? Bu kadarına şükür. Derken şöyle budamalarını yaptım onların ben. Dip kısımlarına diktim geri tekrardan. Hem gençleştirme olsun dedik hem de güzelce bir çiçek bakımı olsun dedik. Şuradakileri de göstereyim size. Bunlar da sardunya fideleri. Tohumlarından çıkma arkadaşlar bunlar. Evet, şuradaki sardunyamı budamamışım. Gördüğünüz gibi çok kötü. Bunlar da ayıklanıp budaması yapılacak. Evet, dikenler taçlarımız, diken taçlarımız şöyle harika güzel dinlendi. Şimdi de böyle tomurcuk veriyor. Açmalara yeni yeni başladık. Evet, şurada saksılarımı göstereyim. Bu sene balkondan belki de çiçek değil de yeşil soğanları izleyeceğiz arkadaşlar artık bundan sonra. Ama şey e, arkadaşlar frezyalarım ekilecek. Şakayıklarım ekilecek. Onları da ekeceğiz nasip olursa. Bu tarafa böyle komple şakayık yapacağım. Rengarenk, pembeli, pembe ve beyaz. Kırmızı bir herhalde iki üç tane var. Onlar da inşallah çıkarsa. Hasta duruyorlardı rizonları. Evet, şöyle kendiliğinden biber çıktı, çiçek açtı. Açsın bakalım. Bunlar özel tür Achimenes arkadaşlar. Yalın kat. Katlı olanlar da var. Ama diğer balkonumda birazcık durumlar onların da şey vahim durumda. Sıcaktan dolayı çok etkilenmişler. Bir de e, şey gibi kurt kurt dadanmış yapraklarını. Bulamadım. Avlamaya çalışıyorum ama inşallah bulurum. Evet, şöyle gösterelim. Burada yeşil soğanlar büyümeye başladı bile.
Burada kapımın ağzında nanem var arkadaşlar. Maydanoz da dikeceğim bu sene balkona. Buradaki hoyam Hatice Dağ. Canım benim. Sevgili takipçim, buradan selam olsun Osmaniyeli hemşerim. Hediye etmişti. Kocaman oldu gördüğün gibi ama bakımsız durumda. Buna böyle uzun bir sırık olacak, bağlanacak, bir sabit bir köşeye koyulacak. Hiç el değmezse uç kısımlarına daha güzel büyüyor, daha güzel uzuyor. Evet, leş kaktüsümüz. Şurada bir çubuk kırılmış. Ucunda tomurcuğu var. Neyse ellemeyeyim ben bunu. Sonra da dikilir. Arsız bir bitki zaten tutar. Evet, damat bohçası diye de geçiyor. İsmini de damat bohçası ismini de şöyle şu tomurcuk yapısından alıyor. Evet, tiger e, leş kaktüsü de deniliyor. Benekli olduğu için. Evet, şöyle gelelim yeşil soğanlarımıza. Bu sene ne güzel de kısır olur bence yeşil soğanlarla. Evet, şurada göstereyim klasik tür olan Achimenesler. Bu buradaydı arkadaşlar. Sıcaktan dolayı bayağı eksilmiş, kurumuş. Ve frezya göstereyim size. Frezya bir tane kalmış burada toprakta ve çıktı. Artık mevsimi geldi. Frezyalar dikilir. Mevsimlik çiçekler, yani mevsimlik çiçek derken şöyle yaz e, bahçe çiçekleri değil de e, şakayık ve frezya, nergiz, ekim dikim mevsimi geldi arkadaşlar. Şöyle gösterelim bu güzelliği de. Bu da çok dinlendi yaz boyu. Böyle çiçeğini böyle bizlere göstermeye başladı. Evet, ya Bismillah dedik. Şöyle balkonumdan sevgili takipçilerim, canlarım benim, Allah razı olsun sizden. Sizin sabrınıza hayranım. Sabırlık, sabırla benim videolarımı beklediniz. Balkonumuzu Gülay Hanım çeker misiniz dediniz. İşte balkonumun son hali. Aslında daha önce daha kötüydü de şu işte şöyle bir renk katan bazı çiçekler olunca video çekesim geldi arkadaşlar. Evet, bu saksılarımız hemen hemen dolacak. Bize saksı boş kalmaz. İnşallah bir dahaki seferinde diğer balkonumu çekerim. Diğer e, tarafları size gösteririm. Evet, burada fıstık var. Ha, akşam hava yağışlı olunca arkadaşlar e, fıstık başaklamıştım. Ve ceviz var annemgilden gelme. Üzerine Zübeyde'ye hemen dedim kızım naylonla kapatıver. Yağmur yağıyordu çünkü akşam. Evet, şöyle dikenler taçlarını göstereyim size. Bu klasik olan hiç dinlenmez, hiç usanmaz bir maşallah alalım ablaları. Yaz kış klasik olan tür arkadaşlar. Bu yaz kış açtı. Maşallah. Ben bunu diktim dikeli açıyor arkadaşlar saksıya. Nereden baksanız iki yıl oluyor. Ama diktim dikeli hiç çiçeğini üzerinden hiç eksik etmedi. Ha, özel türler gördüğünüz gibi biraz tatile, biraz izne, biraz dinlenmeye ayırıyor kendini. Ama bunlarda da şöyle yeni yeni artık havalar serinledi. Tomurcuklarını görüyorum artık.
Evet, bu prensesimiz de üzerinden hiç çiçeği eksik olmadı. Bu da özel tür ama demek ki bu o bildiğimiz özel türlerden değil. Bu ablalara verimli bir özel tür. Böyle üzerinden hiç çiçeği eksik olmadı bu sene. Çok güzel, çok tatlış ama. Aslında sizden kalmak da, sizden uzak kalmak da bana çok zor geldi. Ama e, nedense bilmiyorum, insanın morali güzel, morali yerinde olmazsa video çekesi de gelmiyor arkadaşlar. Elime alasım gelmiyor. E, moralin güzel olmazsa konuşamazsın. E, konuşmayınca ben size nasıl video çekeyim? Şöyle sizin de o duygumu, o sevincimi, o bu güzellikleri paylaşırken şöyle size anlatmam gerekiyor. E, benim de içimde o moral olmayınca, moralim tamamen sıfır olunca e, sizlere güzel güzel şöyle video çekemedim maalesef ki. Ama dedim ki bugün sabah ya yeter artık Gülay Hanım, kalk yataktan. Üzerine ölü toprağımı serpildi, yeter artık kalk ve şöyle o bahçedeki, balkonundaki o güzellikleri gör istedim. Benim için güzel bir terapi oluyor çiçeklerle uğraşmak, çiçeklere bakmak. Çiçekler de kötüydü arkadaşlar. Ben kötüydüm, çiçekler de kötüydü. Onlar da anneleri gibi. Onların da morali bozuktu herhalde. Bu yaz bizi yıprattı. İnşallah daha iyi olacağız. Evet, burada var bir boş saksım. Gördüğünüz gibi kalonşo kurumuş. Ben de ne yapacağım? Bunu e, şeye, frezya dikeceğim arkadaşlar. Ve ya buradaki şeyi değiştirebilirim. Kalonşoyu buna dikebilirim. Bu kalonşom kaldı zavallım. E, onu buraya dikerim. Toprağı değişecek zaten, bayağı azaldı. Buna da frezya dikerim ya da şakayık da dikebilirim. Ay çok güzel. Ay sabah sabah çok iyi geldi bu video çekimi bana. İnşallah size de güzel gelmiştir. Hele de şu kare var ya. Ay şu kare ben zaten sabah sabah beni benden aldı. Güzel bir terapi oldu benim için. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? İnsan çiçek en güzel terapi, çiçek terapisi diyorum ya her zaman. Ya benim çiçeklerim güzel oldukça ben de güzel oluyordum. Ben de iyi oluyordum. Ya çiçekler kötü olunca zaten moralim de çok bozuk. Moral bozukluğu, çöküntüdeydim bir süredir. Ee, çiçeklerle ilgilenemedim arkadaşlar. Onların o kötü olması da benim biraz daha moralimi bozdu. Ama derken geçen dedim ki ya şöyle bir balkona geçeyim. Sadece suluyorum, eve giriyordum. Su veriyordum, eve giriyordum arkadaşlar. Geçenlerde güzelce diplerindeki otları temizledim. Semizotları çıkmış. Onları temizledim. Dip kısımlarını budama yaptım. Tekrar ekimini yaptım.
Ee, sularını verdim derken boş toprakları şöyle bir kötü bir bıçağım var benim. Ondan böyle çapalar gibi yaptım. Bunlara soğan diktim. Öyle uğraşmak bana çok iyi geldi. Hele de şöyle şu mis gibi yağmur var ya, etrafın tozunu, toprağını indirdi. Bugün sabah sabah hava serin de olsa biraz üşüdüm arkadaşlar dışarıda. Vallahi bu temiz havayı, mis gibi o güzel kokuyu içime çekmek çok iyi geldi. Sabah yürüyüşe çıkacaktım. Komşumu çağırıp baktım yağmur var, çıkamadım. Bilmiyorum, yine de şöyle bir aslında videodan sonra çıksam iyi olur. Hava da güzel, yağmur da gitti. Komşumu çağırayım, eğer uygunsa bir yürüyüşe çıkalım inşallah videom yüklenirken. Videonun ayarlamasını yapayım hemen. Oraya siz, size ben açtıktan sonra hemen ben e, yürüyüşüme çıkayım. İhmal etmeyeyim. Yürümek de çok iyi geliyor açık havada. O güzel tertemiz oksijeni içimize çekmek, ciğerlerimize çekmek. Biraz da onlar moral kaynağı oluyor bize. Evet. Şurada birazcık yapraklarımız böyle şey olmuş. Kurumuş. Dedim ya, çiçeklerime de bakamadım ama sabah sabah şöyle dün gördüm ben bunların böyle güzelliklerini. Dedim ki Gülay hadi kalk. En azından bu güzellikleri bir takipçilerine çek. Ay, köyde daha güzel açmışlar. Resimlerini gönderdi bizim gelin. İnşallah oraya da gideceğim. Bu hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu nasip olursa, Allah nasip ederse giderim ve oradaki o güzellikleri de size çekerim. Oraya gönderdiğim o şeyler, Achimenesler çok güzel açmış. Onları da size çekmek isterim arkadaşlar. Nasip olursa bunların rizonlarından da rizon mevsimi satışımda olur. Ee, biliyor musunuz, kargo yapasım bile gelmedi içimden. Yani dedim ya, sadece e, sabah yürüyüşüme gidiyordum. E, evimi toparlıyordum. E, yemek yap, bulaşık yıka. Sadece bunlar içimden geliyordu. O da zoraki, mecburen. Kızım vardı çünkü bakmak zorunda olduğum. Arkadaşlar artık bundan sonra biraz şöyle kendime geleyim ya. Gerçekten çok kendimle uğraşıyorum, kendimle mücadele ediyorum. Kendimi zorluyorum daha doğrusu. İnşallah bundan sonra daha güzel olur moralim. Sizlere de duasıyla. Ee, sizlere de böyle güzel güzel hem konuştum hem dertleştim. Kusura bakmayın artık. İnşallah size de iyi gelmiştir bu balkon sabah sabah. Bana çok güzel geldi. Sizinle beraber olmak da çok iyi geldi. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi like'larımızı unutmuyoruz. Ee, bizi bu videoda ilk defa izleyen olursa abonelikler tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlara bir çiçek, böcek, emoji bırakmanız bile yeterli. Ee, inşallah başka bir videomda tekrardan görüşelim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kocaman kocaman öpücükler gönderiyorum size. Güzel enerji gönderiyorum. İnşallah sizlere de bu güzel enerji yansır arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.